Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir futbol sever olarak çok keyif aldım. Güzel bir derbi izledik. Beklentim de buydu. Bol pozisyon olsun, bol gol olsun, hak eden kazansın. Hak eden kazandı. Net. Maç önüne dedik, başlama 11'i, gelişme, bitiriş. 10-10'luk bir performans Okan Hoca'dan. Net Okan Hoca'ya yazar bu galibiyet. Dersine muhteşem çalışmış. Rakibini çok iyi analiz etmiş. Çıkardığı kadro ön taraftaki çabuk oyuncularla ilk yarı defans arkasına sarktı. İki tane gol oldu, ofsayttan döndü. Doğru mu? Doğru. Zaten çizgilerde çekildi. Bir attı, 2-3 atsa ilk yarı neden attı demeyiz. Bu arada Fenerbahçe kötü oynardı ama Batshuayi'nin bir tane şutu Muslera, Rossi'nin şutu yine Muslera.
Arao.
Arao'nun şutu Muslera. İlk yarıda kaleci faktörü Galatasaray'ı işin içinde tuttu. İkinci yarı tabii ki Fenerbahçe'den bir reaksiyon bekliyorsun. King iyi başladı, topları götürdü, kesti, şut attı. Ama en kritik anlarda yine Muslera sahneye çıktı. Risk alıyorsun. Galatasaray'da geniş alan seviyor ön tarafındaki oyuncular. Abi bu Icardi'ye kimse bir şey demez. Arjantin'e gidiyorsa gitsin. Avustralya gidiyorsa gitsin. Bir hafta tatil yapsın yine dönsün. Ya böyle bir klas, elit bir oyuncu olunmaz ya. 75'te oyuna giriyorsun. 77'de ilk dokunuşunda al asist. O son gol ne öyle ya?
O inanılmaz bir gol hakikaten.
Gerçekten. Açı maçı hiçbir şey fark etmiyor Icardi'ye. Yani o Beşiktaş maçındaki performansı, Başakşehir maçındaki asisti, bugünkü attığı gol, yaptığı asist.
O da öyle. Bir tane daha bir topuk verdi gene.
Ya gitsin istediği yere gitsin ya. Bir hafta gitsin Maldivlere, güneşlensin.
Maça bir gün kala mı gelsin hocam?
Maçtan 2 saat önce insin havalimanına, alsınlar onu böyle pamuklara sarıp koysunlar stada. 10 dakika oyna Icardi, 30 dakika oyna fark etmez desinler. Bu kadar klas bir oyuncu olamaz. Ki geçmişi zaten ortadaydı. Ama buraya geldiğinde bak burada Icardi konusunda da ben Okan Hoca'yı tebrik ediyorum. Diğer her anlamda da. Okan Hoca için zaten anasının ak sütü gibi helal olarak Galatasaray'a teknik direktör olarak geldi. Başakşehir şampiyonluğu, Akhisar'la Türkiye Kupası. Ama öyle bir kadro verildi ki bu kadroyu yönetmek kolay değil. Bak yıldızlar topluluğu, isimler inanılmaz, CV'ler. Sadece sahanın içi önemli değildi. Sahanın dışında yönetmek önemli. Bak Torreira orada sarı kart görüyor. Gitti orada durdurdu. Herkesin önünde ufaktan azarladı. Sonra onun yerine Berkan'ı oynattı. Berkan'a helal olsun. İki maçtır Galatasaray'ın en iyilerinden orta sahada. Bugünkü görevini de çok iyi yaptı. Bütün o uzun atılan dönenleri o aldı. Geçen seneki Berkan nerede? Bu seneki Berkan nerede? Şimdi ben geçen seneki Berkan'ı eleştiririm. Ama bu seneki Berkan da iyi oynadığında överim yani performans üzerinden. Boey ilk günden beri makina, rezerv takımda çalışmış iyi ki muhteşem idman yapmış, yemiş, içmiş, uçuyor makine gibi. Dubois tam görev adamı zaten CV Fransa milli takım kadrosundan. Mertens çok belki işin içinde yoktu. Çünkü ben var ya bir ilk yarı izledim.
Federer'le Nadal'ın Wimbledon'da final maçı vardı. 4 saat 50 dakika sürdü. İnsanların kafası böyleydi ya. İlk yarı benim kafa böyle izlerken. Hatta söyledim Kemal'le Necati Hoca'ya da, bu nasıl bir tempo dedim. Bu ikinci yarı kim dayanabilecek bu tempoya dedim. Ama Galatasaray belli bir bölümde düşerdi. Bugün o da düşmedi. Çünkü Okan Hoca'nın muhteşem hamleleriyle, Yunus'uyla, Icardi'siyle, orta sahayı Mitsu'yla hani yorulanı aldı. Hemen destek kuvvetler taptaze girdi. Bak son zamanlarda belki bir derbide en bu kadar net bir oyun, net bir skor görüyorum yani. Gerçekten Galatasaray muhteşem oynadı. İşin diğer tarafına gelince Fenerbahçe. Jesus ilk günden bugüne kadar böyle oynuyor. Ümraniye'den 3 gol yiyerek başladı. 3 gol attı. Ligin ilk maçı dedik. Ama gol attı mı sorun yok. Karagümrük'ü 5-4 yendi bu statta. 4 gol yiyerek. Hep dedik ki bu defans sıkıntılı. Bir gün biri gelir 2-3 tane atar, fazla atamazsan zaten yenilirsin dedik. Bugün onu yaşadı. Jesus değiştirmiyor. Ama artık bir B planı lazım. Sonra soyadı bana benzeyen İrfan Can Kahveci. Muhteşem oyuncusu. Kime kızdın İrfan? Jesus'a mı kızdın 11 oynatmadı diye? Arkadaşlarına mı kızdın performansından dolayı? Tribüne mi kızdın? Kime kızdın? O tekmenin ne anlamı var? Senin bu tekmenle bambaşka bir karakter olarak anılacaksın. Gerek yok. Sen topunu oyna. Tamam 2-0 mağlupsun. Belki 2-1 bulacaksın, 2-2 olacak. <coughs> Yok mu geri dönüşler futbolda? Var. Çok gereksiz bir hareket. Böyle bir bakıyorum. Kadıköy'de derbi atmosferi çok iyi değildi. Seyirciye bir gram kızmam biliyor musun? O seyirciyi maçın içine alacaksın, alacaksın. Atağını alacaksın, girdiğin pozisyonunu alacaksın, çektiğin şutla alacaksın. Seyirci görüyor gidişatı. Nasıl tezahürat yapsın, seni desteklesin. Altay alıyor, Batshuayi'ye uzun at. Döneni alamıyorsun, Berkan alıyor orada. Gidiyor Galatasaray atağa çıkıyor. Ya böyle futbol olur mu ya? Koskoca Fenerbahçe geriden şöyle bir açıp pas yaparak çıkmıyor. Hani çok enteresan. Bak şampiyonluk yolundaki rakiplerin Trabzon mağlup, Beşiktaş berabere, Galatasaray mağlup, Konya mağlup. Tek Başakşehir'i yendin üst sıradan.
O da zor zor bir maçtı yine.
Olmaz. Böyle olmaz. Hani ben Fenerbahçe'yi ilk defa bu kadar dağınık, ilk defa bu kadar konsantre olmamış bir şekilde gördüm. Ya bunun adı derbi. Ha bu arada da Galatasaray çok enteresan. Son 4 gelişinde bu 3. galibiyeti Kadıköy'de. Hani o 20 sene sonra galip gelindikten sonra Galatasaray artık Kadıköy'de oynamayı öğrenmiş. Kontrolleri çabuk çıkıyor. O Onyekuru'lu maçta da öyle bir defans arkası top Altay'ı geçti.
Arkasına.
Boş kaleye atmıştı. Vallahi bu maç net Okan Hoca'ya ve bütün oyunculara yazar. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. 4 puanla öndeler. Şimdi çok iyi de fikstürü var. Hatay, Antalya, Giresun, Ümraniye. Sonrası Trabzon. 7'de 7 bu ligde yapmak kolay iş değil.
7'de 7 yaptı, 21 puan aldı. Okan Hoca'yı ama şu anlamda tebrik ediyorum.
Hocam 7'de 7 yaptı.
Sadece sahanın içi değil, sahanın dışında da teknik direktör olarak zaten üst seviyede ama hani böyle elit moduna geçti derim. Çünkü teknik direktörlük sahanın dışını da yönetmektir. Gerçekten. Rakibine göre kadro yapmaktır. Dokunuş yapmaktır. Bugün dört dörtlük bir Okan Hoca performansı gördüm. Tam da tersi Jesus performansı bence bütün Fenerbahçe taraftarlarda bugün hayal kırıklığıydı. Ha, hocasına sahip çıkacaklar, takımına sahip çıkacaklar. Bir maç yenildin diye yıkılmayacaksın. Sezon uzun, devam edeceksin. Ama bu kadarını beklemiyorlardı. Bir tane Fenerbahçeli taraftar bugün hani Galatasaray haksızdı ya şu oldu diyemez.
Bir şey.
Bu kadar net bir galibiyet aldı Galatasaray yani. Tartışmasız.
Hocam sana şunu eklemek istiyorum. Çok güzel anlattın. Şimdi biz devre arası Necati Hocam'la program yaparken Galatasaray'da handikaplı girdi soyunma odasına.
Sarı kart dolu.
4 tane sarı kart var.
Tabii tabii.
Jesus evet doğru olanı yaptı. Gustavo'yu aldı. O şeyden uzaklaştırdı takımı. Olası bir kırmızı kart hikayesinden. Şimdi 4 tane önemli oyuncusu sarı kartlı bir rakibin var. Mağlupsün.
Daha sakin, daha
Devre arası neden o ikinci, üçüncü değişiklikleri yapmıyorsun? Ne yaptı Okan Hoca? 68'de Valencia, Zayt, İrfan'a hemen Mitsu'yla pardon Torreira'yla Yunus'la
Torreira, Yunus.
tabii.
cevap verdi. Sonra Mitsu'yu girdi. Dikkatinizi çekti mi? Buraya gelene kadar Galatasaray'ı ayakta taşıyan Gomis bir saniye oyuna girmedi hocam.
Çünkü bu maçta ona ihtiyaç yoktu.
Duymadı. Çünkü bu maçın hikayesinde Gomis'e yer yoktu.
Duymadı.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Oyun tarzı farklıydı.
Sizin söylediğinizden. <clears throat> Bütün hamleleri önce Okan Hoca aslında Jesus'a mecbur bıraktı. Bekledi. Yani 11'i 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 yaptı.
E tabi oyun üstünlüğü onda, 1-0 önde gidiyor oyun.
Bekledi.
Kafasında stratejilerin hepsini öyle bir uyguladı ki uyguladığı her stratejik değişiklik hepsi yerini buldu.
2
Dedim ya, kafasında öyle bir oynamış ki Okan Hoca. %100 katılıyorum. Bugünkü galibiyet tamamen Okan Hoca'ya yazar.
Gerçekten.
Tamamen yazar.
Okan Hoca'ya artı, Jesus'a da eksi olarak yazar herhalde.
Zaten
Beşiktaş'ı içeride yendi.
Evet.
hocam
Dışarıda Fenerbahçe'yi yendi. Yani 7'de 7 yaptı dedi. 10'da 10 da olabilir. 11'de 11 de olabilir.
Başakşehir deplasmanda 7 gol.
Başakşehir'e deplasmanda 7 golle. Yani 7 golle 10 olurdu.
O inanılmaz bir
Yani 10 olurdu. Yani şu an oyuncu grubu, başkan yönetim, hoca, yardımcıları ve ekibi.
Futbolcular ve ailesi ve taraftarı bambaşka hayaller kurmaya başladı şu an. Şampiyonluk yolunda ne kadar ağır bastıklarını, ne kadar kaliteli olduklarını, bu kadronun bütün ligdeki takımlardan iyi olduğunu oynadığı bütün maçlarda